Sayın Ali Kemal Aydın, hediye etmiş olduğunuz tabloların gerekçesi nedir? Niçin hediye ediyorsunuz?
Gerekçesi tablomuzun üç boyutlu olma ayrıcalığı, ayrıcalıklı bir tablo olduğu için Atatürk benim için yok olmuş vatanıma vesile olmuş, dünya ve ülke liderim olarak sahiplenmemiz gereken, rahmetle andığım, örnek aldığım, vatan, millet, ülkem olarak onur gurur duyduğum değerimdir. Ondan dolayı bilgimi, sevgimi Atatürk'le ilgili siz değerli güzelliklerimle paylaşmaya çalışıyorum. Çok ifade ettiğim bir duygudur. Paylaşılmayan bilgi bilgi değildir. Paylaşılmayan sevgi sevgi değildir. Bana yansımayan sevgi de sevgi değildir. Benim yansıtamadığım sevgi de sevgi değildir. Bilgi de bilgi değildir, sevgi de sevgi değildir. Duyarlılığınıza, nezaketinize ayrıca teşekkür ediyorum. Bize bizim sahip çıkmamız lazım. Bize biz sahip çıkmazsak ne olduğu belli olmayan uzaylılar bize, yani vatanımıza, milletimize, ülkemize olumsuzluklarıyla sahip çıkmaya hazırlar, bekliyorlar. O fırsatı o olumsuz insanlara vermezsek, bize biz sahip çıkarsak ne mutlu bize. Böyle bir süreci yaşayabilmek için, yaşatabilmek için elimden geleni yapmaya, yaşamaya, yaşatmaya çalışıyorum. Teşekkür ediyorum siz güzelliklerime.